Abi nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İsminiz ne?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tarık.
Tarık abi, ismin ne demek?
Kur'an'daki ismi Allah'a giden yol.
Hı hı. Çok modern bir isim değil mi?
Tarık Boy. Evet, teşekkür ederim.
O zaman buradan annelerimize, yeni erkek evladı sahibi olacak annelerimize de fikir olsun.
Fikir olsun.
Tarık demek hem modern bir isim hem de Allah'a giden yol demek.
Giden yol demek Kur'an'da.
Aynen, ne güzel. Ben de öğrendim.
Evet Bahar Hanım.
Soy, soy isminiz niye Boy abi?
Boy. O da yine sülaleden, aileden gelen bir şey.
Öyle çok boylu poslu bir şey de değilsin ama.
Çok boylu boylu değiliz, evet. <laughs> O da şey tabii herkesin bir soy ismi olduğu gibi bizim de soy ismimiz Boy.
Niye abi? Ay, hakkını helal et abi ya.
Evet. Helal olsun, ne demek.
<laughs> Sen de bana düşündüğünü söyleyebilirsin.
<laughs> Aynen.
Niye bu kadar tontişsin diyebilirsin mesela.
Yok yok, ne demek.
Bu kadar patavatsızlık olur mu diyebilirsin.
Hayır, yok, çok neşelisiniz, çok güler yüzlüsünüz.
<laughs> Bu dükkan sahibi sen misin?
Baldır. Benim evet, otuz bir yıldır, otuz iki yıl oldu bu işi yapıyoruz.
Ee, kaşar nasıl yapılır abi? Önce onu sorayım.
İneklerimiz doğada ve merada yayılıyor, yaylalarda.
Tamam. Sağ oldu.
Yeşil ve çiçek otluyor, sağlıyor. Taze sütten taze kaşar yapılıyor. Tabii sütler, tabii sütler ilk önce süzülüyor, sonra mayalanarak, kaşar mayasını şırdan maya kullanarak sonra beyaz peynir haline geliyor.
Taze tazeyken öyle mi? Hı hı. Hı hı.
Beyaz peynirler de kaynayan tuzlu suyun içerisinde ustalık aracılığıyla kaşara dönüşüyor.
Nasıl dönüşüyor?
İşte yoğrulma aşaması var.
Ha, yoğruluyor.
Maya atılıyor, tuz atılıyor.
Aa.
Kaşarın ham maddesi yüzde doksan dokuz taze inek sütü.
Hı hı.
Sonra çok hafif tuz ve mayadır. Yoğrulduktan sonra kalıbına konuluyor. Kaşar, taze kaşar bembeyaz, beyaz peynir gibi oluyor.
Bir günde mi oluyor bu?
Kaşar bekledikçe, böyle kalınlaştıkça böyle duvarı, dış tabakası tuzlanıyor. Dinlendirilerek, yani bekletilerek, olgunlaştırılarak eski kaşar oluyor.
Bunda böyle bir tuhaf koku var ama abi.
Biraz küf ve yağ kokusu var ama kötü koku yok. O da onun zaten her şeyin yenisi iyidir. Dostun ve kaşarın eskisi iyidir. Kaşar, her şeyin yenisi tercih edilir.
Ay <laughs> doğru.
Tabii diyelim bir meyve alacağız, sebze alacağız, tatlı alacağız, ev, araba.
Gerçekten doğru. Tazesi.
Her şeyin yenisi aklınıza ne geliyorsa ama dostun eskisi, kaşarın eskisi tercih edilir.
Çok güzel laf ettin Tarık abi. Peki abi, eski kaşar neden kıymetli?
Kahvaltılarda en güzeli eski kaşardır.
Neden ama?
Peynirlerin en sağlıklısı, en lezzetlisi, en uzun ömürlüsü kaşardır.
Yani bu taze kaşar yapıldıktan sonra ne kadar bekliyor da eski kaşar oluyor? O ünvana nasıl sahip oluyor?
Yani taze kaşar yapıldıktan sonra en erken altı ay bekleyecek. altı aydan sonra bir yılına kadar eski kaşar oluyor.
Hı. Oho.
Ama bekledikçe iki yılında daha çok lezzetli oluyor. Kaşar olgunlaşıyor, lezzet alıyor, tuzunun fazlasını dışarı atıyor, şıratını atıyor.
Hmm.
Tabii bekledikçe.
Şırat ne demek?
Şırat hani yoğurtlarda doluyor su.
Hı.
Yani işe yaramaz su.
Sütün içindeki.
Şıratını aynen sütün içindeki.
Siz süte su mu katıyorsunuz yoksa?
Hayır, sütte de su vardır ama mayayı attıktan sonra keskin bir maya, şırdan mayası, sütün özü kalıyor, kaşar oluşuyor.
Hı hı.
Taze kaşar ıslaktır. Bekledikçe tuzlanıyor, olgunlaşıyor, tadını alıyor. Yani iki yıllık şu kaşar.
En lezzetli hali. Tabii bu bizim dededen babadan olan mesleğimizdir.
Öyle mi?
Evet, olması gereken e, nedir? Kars'ın meşhur kaşarını, balını, yağını üretmek ve pazarlamaktır. Buradan Türkiye'nin her yerine ürettiğimiz mahsulleri toptan ve parakende sosyal medya aracılığıyla, internetle, sipariş hattı telefonlarla insanların evine kadar, mutfağına kadar, iş yerine kadar gönderebiliyoruz.
Hı hı. Abi sen sen bu kaşarları nasıl yapıyorsun da meşhur oldun onu söyle. Meşhur olmak zordur, kendimden biliyorum ben.
Evet, <laughs> teşekkür ederiz. Doğrudur.
<laughs>
Meşhurluğu şu, hillesiz, katkısız.
Hı hı.
Tabii özeniyoruz. E, El tadı.
İşini düzgün yaparsan yerini muhakkak buluyor değil mi abi?
Aynı. Buluyor, doğru.
Her yerde peynir var, kaşar var, İstanbul'da var.
Var.
Niye burada meşhur?
Kars kaşarı doğasından, tabiatından, merrasından dolayıdır. Yani bizim merramız geniş, hayvanlarımız yayılarak otluyor.
Hı hı.
Yani sütünü tam yağlı sütten tam yağlı kaşar yapıyoruz. En sağlıklısı, en lezzetlisi, en uzun ömürlüsüdür. Süt kokar mamullerimiz, süt tadar. Çünkü taze ve doğal sütten üretildiği için.
Tarık abi ya bu kaşarları niye böyle tekerlek gibi yaptınız? Kare niye olmuyor?
Bu yoğruluyor böyle, nasıl diyeyim, hamur gibi elle yoğruluyor.
Elle mi?
Bunun ustalığı elle.
Oo, kadınlar mı yapıyor?
Makineyle yapılanlar bunun tadını vermez. Yok, ustalarımız yapıyor. Bizim ustamız tabii aileden biri, amcamızın oğlu.
Kaşar ustasını nasıl seçiyorsunuz peki?
Kaşar ustası tabii ki yaptıkça öğreniyor. Her şeyin bir acemiliği var. Şimdi bizim kaşar ustamız kendi ailemizden biri olduğu için derler ya, eli değil kolu taşın altındadır.
Hı hı.
Yani en iyisi en lezzetlisi.
Doğru.
Kars'ta mesela diyelim ki yüz tane kaşarcı vardır ama beş tane iyi usta vardır. O beş tane iyi usta hangi firmaya yaparsa onun kaşarı lezzetlidir. Hepimizin sütü aynı, tuzu aynı, mayası aynı, araç gereç aynı ama hepimizin ustası farklı. Bunun kalitesi e, mutfakta bellidir Bahar Hanım. Hepimizin el tadı. Bayanlar arasında da öyledir. E, her bayan aynı yemeği aynı lezzette çıkaramadığı gibi.
Aynen.
El tadı önemli. Eski kaşar daha lezzetli oluyor.
Niye?
Ama tosta genelde taze kaşar kullanılır.
Beşamel sosu kaşarsız olmaz.
Evet.
Kaşar hayatımızda önemli. Domates çorbası var, işte kaşarlı menemen yapıyoruz, yumurta kırıyoruz, pidelerin üstünde.
Tabii ki.
Oh, vallahi ben çok severim. Ama hiç eski kaşar yemedim.
Doğrudur. Taze ekmekle en güzeli, taze çayla eski kaşar kahvaltıda e, olmazsa olmaz. Bizim buralarda hep öyle.
E, o kadar gencin arasında o yaşlı bozulmuyor mu?
Ha, kaşar mı? <laughs> Bozulmaz. <laughs> Bozulmaz.
<laughs> Onlar genç, o yaşlı.
Aynen. Aynen bozulmuyor. Kaşar bekledikçe lezzet alıyor, bekledikçe tat alıyor, bekledikçe olgunlaşıyor.
Tamam abi. Taze kaşar mı eski kaşar mı bunların tadına bir bakabilir miyim?
Tabii baktıralım. Şimdi kahvaltılarda eski kaşar tercih edilir. Pide, pizza, tost yapılacaksa taze kaşar tercih edilir.
Niye?
Taze kaşar çabuk erime yapar.
Hmm.
Yumuşak olur, tuzu az olur. Ama kahvaltıda özellikle taze ekmek, taze çay, eski kaşar çok güzeldir.
Tarık abi kaşarın hilesi var mı? Olsa da söylemezsin zaten de.
Aslında var. E, tabii ki biz yapmıyoruz hilesini de. Yani bunun iyisi zaten yenildiği zaman kalitesi tadından bellidir. E, biz mesela Kars'ta bütün kaşarcılar taze sütten, ham maddesi süt olduğu için, Kars'ta da süt bol olduğu için, süt fiyatı da uygun olduğu için hiçbir arkadaşımızda, hiçbir imal-, imalatçıda, e, kaşarın sahtesi yoktur. Kaşarın sahtesi nasıl oluyor? Süt bulamayanlar da süt tozuyla Bahar Hanım Eritme ile iade ile yaparlar. Hiç kaşara süt göstermeden yapılan kaşarlar var.
O zaman ondan pahalı.
Ama evet.
Peki abi e, kaşarın neyisinden nasıl anlayacağız biz?
Tabii lezzetinden, tadından. Bunun kalitesi yenildiği zaman bellidir Bahar Hanım.
Tipine bakınca anlaşılmıyor mu?
Tabii anlaşılıyor.
Nasıl?
Rengi güzel olacak. Yaz aylarında en sarısı oluyor. Kış aylarında krem rengi oluyor. Kaşar yağlıysa sarı oluyor. Yağsızsa beyaz oluyor zaten. Buyurun Bahar Hanım.
Şimdi burada bak taze kaşar dedin, üstü dolmuş küf.
Evet.
Ben de bazen alıyorum işte dolapta böyle küf tutunca bozuldu diye atıyorum, Allah affetsin, ziyan oluyor. Şimdi sen burada saklamışsın, neredeyse vitrine koyacaksın müze diye.
Evet.
Niye?
Aynen. Bahar Hanım bu küflü ya, bu daha küflü. Bu küf bunun olgunlaştığını gösteriyor. Hani insanların saçı ne zaman beyazlaşıyor?
Aa.
Yaşlanınca.
Biz şimdi böyle bu kaşar küflenince Tarık abi atmayacağız mı?
Yok. O küf sadece dışındadır. Kabuk olarak çıkıyor.
Hı hı.
O küf onun olgunlaştığını gösteriyor. Yani ne kadar küflenirse o kadar lezzet alıyor. Şimdi tadına baktığımızda siz de karar vereceksiniz.
Peki pakette niye küflenmiyor?
Şimdi ambalaj vakumu atmadığı sürece küflenme yapmıyor.
Hı.
Kesildikten sonra şöyle vakum yapmamız gerekiyor. Poşet, ambalaj. Vakum onun kurumasını ve küflenmesini önlüyor.
Dolaplarında kaşarları bozulunca, yani böyle küf tutunca üstüne alsınlar, geri kalanını yemeye devam etsinler mi?
Aynen. Bir de küflenmemesi için e, kağıtta ve poşette kalırsa küflenme çabuklaşıyor Bahar Hanım. Kağıttan poşetten çıkardıktan sonra kaşarı parçalayıp streçe sarıp dondurucuya atabiliyoruz. Dondurucudan da isterseniz altı ay sonra akşamdan çıkaralım. Hani kurbanlık et gibi sabah kahvaltımızı yapalım. İlk önce taze kaşarımızdan bir tattırayım Bahar Hanım.
Abi kası kaşar nasıl kesilir onu da göster bari.
Kaşar en güzeli karpuz gibi, yaş pasta gibi.
Köşesinden.
Şöyle size,
Abi o küflü yeri yemem ben. Onu onu kes.
tamam size size onu çıkaralım.
O yenmez değil mi?
O küflü yer bizde yeniliyor ama biz bildiğimiz için antibiyotik özelliği var. Buyurun size böyle Bahar Hanım.
Ver abi bıçağımı.
Kürdana batırayım onu. Heh.
Ver abi bıçağımı.
Ha, öyle mi aldınız? Tamam.
Aynen. Evet, Kars'ımızın meşhur kaşarı. Tarık abim elleriyle kesti verdi. Şimdi önce taze kaşara bakacağım. Sonra da eski kaşara bakacağım.
Afiyet olsun.
Sağ ol abicim, bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Süt kokusu, süt tadı değil mi?
Ay, ay.
Hafif ve yağlı.
Gerçekten çok güzelmiş abi ya vallahi.
Değil mi? Afiyet olsun.
Hmm.
Acıktığınızda diyorum ya, kahvaltısı güzel oluyor.
Hmm.
Aynen.
Aa, <laughs> yönetmen poz vermeye başladı vallahi kameraya. Ben de buraya poz veriyorum.
Kaşarı tamamen doğal ya, hiç şekersiz bir bal gibi Bahar Hanım faydalı. İnekler de doğada ve tabiatta doğal beslendiği için sütüne yansıyor. Sütünden de tabii süt ürünleri. Önce taze kaşar, eski kaşar, işte tereyağı, gravyer, bunların hepsi hiç şekersiz bir bal gibi faydalıdır.
Şimdi Tarık abi eski kaşarı kesti.
Kokusuna,
Dışarıda küf var ama içerisi sapsarı, çok güzel görünüyor. Bir koklayayım iç tarafı da. Şöyle bir kaldırayım.
tadına bakacağız.
Oh, bismillahirrahmanirrahim. Peki abi kaşar yıkanır mı?
Kaşar yıkansa dışındaki küpü gidiyor. Mesela şu taze kaşarlarda.
Ha.
Ee, eski kaşarda yıkamaya gerek yok. Kabuk olarak çıkacak zaten Bahar Hanım.
Anladım.
Şimdi siz asıl bunun tadına bakın.
Merak ettim valla.
Buyurun şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kokusu, tadı.
Biraz var koku ama abi, kusura bakma şimdi.
Bu tamamen doğal ya, süt kokusu.
Çok lezzetliymiş vallahi abi. Siz Karslılar hem ağzınızın tadını biliyorsunuz hem de kaşar konusunda haklıymışsınız vallahi.
Buyurun.
Oh, akşam yemeğe gerek kalmadı vallahi.
<laughs> Afiyet.
Her şeyin tazesi, kaşarın dostun eskisi makbulmuş. Biz de geldik Kars'ta kaşarın tadına baktık. Gerçekten bu millet niye benden bu kadar kaşar istiyor dedim ve burada öğrendim neden istediklerini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.